Daha uzun videolar üreten bir yapay zeka modelimiz olsaydı sizce de güzel olmaz mıydı? Peki ya bin dört yüz kırk piksel ve dört bin piksel görüntü kalitesinde olup bunları sesli üretebilseydi? Peki belirli metotları uygulayarak bunu ücretsiz bir şekilde kullansaydık bence harika olurdu. Ve bu model tıpkı Sora, Kling A I ve bazı güzel video üreticileri gibi sesli bir şekilde video üretebilmekte. Aynı zamanda bin seksen piksel, bin dört yüz kırk piksel ve dört bin piksel özellikleri de mevcut ve bunun haricinde altı saniyeden başlayıp yirmi saniyeye kadar videolar üretebiliyorsunuz. Bu gerçekten mükemmel bir site. Bu videoda bu siteyi kullanarak birlikte videolar yaparak sınırlarını zorlayacağız ve aynı zamanda yaptığımız videoları Kling A I'da da yapıp ikisinin karşılaştırmasını yapacağız. Aynı zamanda bu siteyi sınırsız bir şekilde para ödemeden nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Öyleyse lafı fazla uzatmadan sitemize girişimizi yapalım. Sağ üstten Start the Free diyerek Google hesabımıza girişimizi yapıyoruz. Bize sunduğu politikaları kabul ettikten sonra video üretmeye başlayabiliriz. Burada kişisel kullanım ve video üretme diyebilirsiniz. Onun haricinde diğer seçeneklerden de işaretleyebilirsiniz. Çok önemli değil. Girişimizi yapmış bulunmaktayız. Google hesabınıza giriş yaparak size ücretsiz kredi veriyor ve diğer Google hesaplarınıza da giriş yaparak bu krediyi doldurabilirsiniz. Hemen sol üstten Text to Video'ya basıyoruz. Bu kısma geldikten sonra burada aynı zamanda Image to Video, yani resimden video üretme özelliği de var. Biz yazıdan video üretme özelliğiyle devam ediyoruz. Buraya öyleyse ilk promptumuzu yazalım. Şimdi ise iki, bir podcast programında iki sunucu yapay zekanın ne kadar ilerlediğiyle ilgili bir diyalog yapmasını istedim. E, bu konuşmayı Türkçe yapmasını istedik. Onun haricinde burada size yirmi saniyelik videonun nasıl üretildiğini göstereceğim. yirmi saniyelik videoda Pro'yu kullanamıyoruz. Buradan Fast modeline geçiyoruz. Fast'i seçtikten sonra burada yirmi saniye özelliği açılmış bulunuyor. yirmi saniye basıyoruz. Burada gene isterseniz dört bin çözünürlükte kullanabilirsiniz. Fakat o zaman gördüğünüz gibi sekiz saniyeye düşüyor. bin dört yüz kırkta da kullanamıyoruz. Bunu bin seksen piksele çekiyoruz. yirmi saniye seçiyoruz ve F P S'imizi de gene yirmi beşte tutuyoruz. Generate the video dedik. Bu aynı işlemi Kling A I'de de isteyeceğim. Fakat Kling A I'da maalesef yirmi saniyelik video yapamıyoruz. Maksimum on saniye var. O yüzden bunu beş saniye olarak istedim. Ayrıyetten bakalım Türkçe seslendirecek mi? Onu da gözlemlemiş oluruz.
Bence yapay zekanın gelişimi hepimizi delirtiyor. Her gün yeni bir şey çıkıyor ve yetişemiyoruz.
Kesinlikle. Özellikle dezenformasyonun yayılma konusunda endişeliyim. Her şey çok hızlı oluyor.
İnsanlar neyin gerçek neyin sahte olduğunu ayırt edemiyor artık.
Bu durumun psikolojik etkileri de çok büyük. Sürekli tetikte olmak zorunda hissediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi tam istediğimiz bir promptta videoyu oluşturdu. Aynı zamanda Türkçe bir şekilde oluşturdu. Buradaki en önemli nokta hem görüntü kalitesinin bin seksen piksel olmasına rağmen çok güzel çıkması ve konuşma esnasındaki dudak hareketlerinin aynı senkronizasyonda olması gerçekten altın değerinde. Biliyorsunuz ki Türkçe bir şekilde seslendirme henüz çoğu programda yapamıyoruz. Seslerdeki hafif bozulmanın nedeni ise Türkçe olmasından kaynaklı. İngilizce yaparsanız hiçbir bozulma olmuyor. Bu videoyu oluşturup arka planda kendiniz bile seslendirebilirsiniz. Öyleyse bir de Kling A I'ye göz atalım.
No guidance flags.
Evet, çok da söylenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aradaki farkı gözlemlemişsinizdir. Hem Türkçe değil, hem ne söylediği anlaşılmıyor, hem de ağız hareketleriyle, el hareketleriyle arka plandaki sesin e, hiçbir benzerliği yok. E, yakın kısmı görüntü diyebiliriz. Fakat bu video beş saniye, diğeri yirmi saniyelik bir video. Eğer ki biz onu altı saniye veya on saniye yapmak isteseydik dört bin piksele kadar da kalitesini arttırabiliyorduk. Öyleyse haydi bir sonraki çok önemli promptumuza geçelim. Evet, ilk olarak iş görüşmesi yapan bir kadının videosunu izledim. Süre olarak on saniyeyi, çözünürlük olarak bin dört yüz kırk pikselde yapmasını istedim. İlk önce bunu göstermek istiyorum size. F P S'imizi ise maksimum ellide tuttuk ve generate dedik. Bu aynı işlemi Kling A I'da da yapmasını istedim. Standart modu kullandık. Gene on saniyelik bir, e, video yapmasını istedik ve bir nokta altı sürümünü kullandık.
Što un jali sa radnoj zalosjaj?
А что ты злажистам на грашкой стране? Я чему-то страбли делегательная такса тёба
Görüldüğü üzere gene görüntü olarak, seslendirme olarak, işte kamera açıları olsun veya ağız hareketleri olsun gayet gerçekçi. bin dört yüz kırk dört piksel yaptığımız için de görüntünün, dikkat ederseniz masadaki yansımalar dahi gayet doğal duruyor. Burada Rusça konuşmasının nedeni prompt yazarken Türkçe olsun demememizden kaynaklı. Kendisi Rusça yapmış. Eğer ki Rusça bilen arkadaşlar varsa aramızda, e, onlar yorumlar kısmında belirtebilir. Seslendirme ile ağız hareketlerinin uyumu nasıl, e, artikülasyon, ses doğallığı bakımından nasıl, bizi bilgilendirirlerse seviniriz. Bir de Kling A I'ya bakalım.
Was here?
Evet, görüntü olarak güzel gene ama fakat seslendirme olarak eksik. Ee, Google Veo üç nokta sıfır var bir de. Bir sonraki videoda belki onunla kıyaslamasını yaparız. Ee, isterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hadi bir de üç D animasyon konusunda ne kadar iyi site ona bakalım. Evet, sırada ise üç D Disney bir animasyon karakterinin, bir prensesin ormanda şarkı söylemesini istiyoruz. Bunu e, Türkçe olarak yapmasını istemedim. İngilizce olarak yapmasını istedim. Çünkü İngilizcesini görmenizi istiyorum. Ayrıyetten bunu Pro sürümüne getireceğiz. Buradan sekiz saniyeyi seçiyoruz. Görüntü kalitesi olarak dört bin piksel görüntü kalitesini görmenizi istiyorum ve F P S'i de elliye geçirdik. Yani maksimum görüntü kalitesinde, maksimum modelde bize bir sonuç versin.
She's holds one your mew, my stay.
Bize mükemmel bir Disney karakteri verdi. Görüntü olarak zaten hiçbir şey demeye gerek yok. dört bin piksel. Seslendirme de güzel. E, fakat daha uzun böyle bize gayet görüntüsü güzel bir karakter verdi. Daha uzununu istersek tabii ki görüntü kalitesinden hafif kısıp, e, videonun süresini uzatacağız. Seslendirme kısmı da güzel. E, bizim bu Suno A I'de şarkı yapma videolarına doğru gidecek eğer bu tarafa çok gidersek. O yüzden bu kısmı, e, kısa kesiyorum. Evet, site hakkında genel bir bilgi edin. Başka örnekler yapmamı isterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. Son olarak sitenin ücretli üyelikler kısmına, e, bir göz atalım. Bizim çok ihtiyacımız yok aslında ama orayı da bir görmenizi istiyorum. Evet, buradan upgrade kısmına basıyoruz sağ üstten. Evet, bu kısma geldiğimizde şunu aylık yapalım. E, biz şu anda bu paketi kullanıyoruz. Fakat on beş dolara da, e, minimum paketini alabiliyorsunuz. Tabii ki daha üst otuz beş dolara, yüz yirmi beş dolara daha üst, e, versiyonları da mevcut. Fakat biz, e, Google hesaplarımızla bu sitede sınırsız video yapabiliriz. Ayrıyetten Google hesabınızı nasıl çoğaltacağınızla ilgili de, e, bir short videom var. Sınırsız Kling A I kullanın şeklinde bir short videom var. Orayı izleyerek de Google hesabınızı hızlı bir yöntemle nasıl çoğaltabileceğinizi de anlatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
She's holds one your mew, my stay.